Edora hemen yukarı gitmiş. Franco yukarıda. Layla'yı da anlıyorum biliyor musun? ADC oynayan kardeşlerimi çok iyi anlıyorum. Çünkü arada ben de ADC oynuyorum. Ve gerçekten çok sıkıntılı. Tutun Edora. İşte böyle. Hurra. Bam. Bırak lan. Zhuxin. Edora. Zhuxin. Oğlum ne yapmışsınız lan siz?
Ne yapmışlar sana oğlum?
Ne yapmışsınız oğlum siz? <laughs> İki tane büyücüleri var. Acaba bunların ADC'si mi yok lan? Hiç dikkat etmedim ha oyuna girerken. Hatta o kadar da söyledim biliyor musunuz? Lig düşük olabilir. Ama Mistik Ligi'ndeyiz şu anda. 4-5 yıldız falan. Maçın sonunda paylaşırım. Yani tamam lig kasmadım ama yani sonuçta Mistik Ligi. Bak bakalım Franco, sen onu tut, ben de seni tutayım, tamam mı? Hurra! Bam!